Bu küçük kaya tercihimiz çok güzel oldu dekor anlamında. Hoş geldin CHP adayı.
Bakın yapmayın Binali Bey. Aynen kalbimi kırıyorsunuz. Ben sizi bakın kucaklamak istiyorum.
Aman Eko, kucağa gelmeyelim şimdi. Bak bana kucak kurduysanız söyle. Bak nasıl espri. Bunu da ben yaptım.
Eko mu? Ben de size Bino diyeyim sakıncası yoksa.
O ne öyle bino? Öyle olmaz. Bana bina, bina de. Ben bina eden adamım biliyorsun. Son zamanlarda hep beni taklit ediyorsun Eko. Bak gözümden kaçmıyor.
Allah aşkına yapmayın, rica ediyorum. Asıl siz beni taklit ediyorsunuz. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Samimi görünmek değil, samimi olmak gerekir.
Samimiyeti senden öğrenecek değiliz. Kimine göre adam, kimine göre yalanız. Rahat ol İmamoğlu. Biz adamına göre adamız.
Bir gün herkes gibi olmadığımı anlayacaksın. Ama sen herkes gibi olacaksın Binali Bey. Her şey çok güzel olacak. Tabii benim için.
Sen de amma laf ebesi çıktın ha.
Bakın lütfen çok net söylüyorum. Ebemi karıştırmayın.